Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Oyun rotasına. Oyun rotası. Tamam, şimdi başlayalım. Tek hesaplaşmada oynayalım. Ben bu oyunu daha yeni yükledim. Yani kupalarım az diye şey etmeyin. Hemen başlayalım. El Primo karakteri. Karakter El Primo.
For pain and for glory.
Gelin bakalım şimdi.
Punch, punch.
Gel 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 gel. Ne aldın sen? King atı. Lan bot var lan. Oyunda bot var. Bekle, şunu al da alalım. Hadi alan geliyor hadi. Çabucak alan gelmeden hadi.
Sin dolor no hay gloria.
What? Adam öyle bir sıktı ki. <laughs> 6. sıraya düştük.
El Primo is here.
Evet, Primo. Hemen karakteri değiştirelim.
Watch out, here I come.
Hemen basalım oynaya. Şimdi siz göreceksiniz.
Watch out, here I come.
Bitti lan senin için. Nereye kaçıyorsun? Sırtımdan bıçaklarım seni. Orada biri var. Burada da biri var. Bittin sen, bittin. Nereye kaçıyorsun? Aldım onu da. Gelin bakalım şimdi. Sen şurada biri vardı. Neredesin? Aha. Aldım lan. Adam ne vurdu ama ha.
Check out my guns.
Delip geçtim kutuyu ya.
Prime time, baby.
<laughs> Orada biri var. El Primo. Aldım adamı. Hesaplaşma. Şimdi sen neredesin? Gel bakayım buraya. Bir yerlere neredesin? Nereye kaçtın? Söyle hadi hadi. Göremiyorum seni. Heyecanlı dakikalar ve gördüm. Aldım ve kazandık. Muhteşem. Bir numarayım. Bir numarayım.
Bir numarayız tabii ki de. Şimdi şuradan hemen Brawl Pass görevlerim vardı. Burada bununla bir tane 8 savaş kazan. Daha bir tanesini kazandık. Hemen başlayalım. Böyle arttıralım kupamızı, patlatalım. Kupamız çok olsun.
Too pretty for pain.
Hemen enerjileri alayım, hemen hemen hemen. Sonra dalacağım hemen. Aldım seni de.
Gotta hurt.
El Primo'nun yumrukları kısa gidiyor.
Not the face.
Bunu da aldım. Orada biri var.
Bullet storm.
Seni de aldım. Sen herkesi öldürüyor musun şimdi?
No way.
Onu da aldım. Gelin bakalım, neredesiniz? Ha, orada orada orada. Nereye gitti lan? Hesaplaşma yapayım. Kaç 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 kaç. O El Primo'yu kazandım. Bitti hepsi. Harika oynadık.
Time for trouble.
Hadi şu görevler bitirek de hepsini. 2 savaş kazandık. 8 tane savaş kazanmamız lazım. Ve ödülümüzü de alak. Hadi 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 gelsin hemen. Başlayalım. Bittiniz oğlum siz.
Watch out.
Bittiniz.
Here I come.
Sen bana nasıl atarsın lan onu?
Too pretty.
Abari. Bu tehlikeli ha. Aa, sonuncu olduk.
Too pretty for pain.
Hemen tekrar başlayalım. Sıkıntı yok. Bittiniz.
Brawn and beauty.
Ama yine yenildik. Adamda öyle bir savaşçı var ki.
Brawn and beauty.
Hemen başlayalım tekrar. O adam nasıl oynuyor ya öyle?
Watch out. Here I come.
Not the face. Have mercy.
Ama ben onu vurdum, o da beni vurdu. İnanamıyorum. Onun gazına öldüm ben ya.
Brawn and
Abi neden atıyorsun onu ya? O çok tehlikeli.
too pretty for pain.
Yine yenildik, 9. olduk bu sefer.
Watch out, here I come.
Direkt hemen başlayalım, sıkıntı yok.
Time for trouble.
Bugün bir video daha gelecek arkadaşlar. Onu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bayağı iyi gidiyoruz YouTube'da.
Have mercy.
Ama da böyle vurmazsın değil mi ya?
Watch out, here I come.
Bire başlayalım.
Time for trouble.
Alalım hemen şunu. Aha demeyi bilin. Hemen şuradan enerji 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 hadi.
Bullet storm.
Sen kime sıkıyorsun ya?
Prime time, baby. Not the face.
Gelmeyin üstüme, bitirmişinizi. Gördüm seni. Nereye kaçıyorsun? Neredesin? Onu aldım.
Check out my headshot. Number one. Not the face. Check out my guns. <laughs>
Ve bir tane adam kaldı. Neredesin abim? Neredesin? Hadi abi göster yüzünü hadi. Ha gördüm seni. Ya onu atma işte, o gazla ölüyor. Ama yine de aldım onu. Adamın adı Kasap Spor'du ya. Kasap Spor, buradan sana sesleniyorum. O gazlı karakteri seçme abi. Beni bitiriyorsun ya. O gazlı karakter bir attığında zaten canın çok gidiyor onun üstüne durduğunda. Bayağı gidiyor.
Watch out, here I come.
Watch out. Berkay.
Bir tanesini buraya. Bir tanesi de buraya. Alalım.
Not the face. Yes.
Adam ikisini arka arkaya aldım lan. Adamların ikisini arka arkaya aldım.
Number one.
Neredesin abim? Neredesin?
I'm too good.
Hadi hadi yüzünü göster çabuk hadi. İşimiz gücümüz var hadi. Ve onu da aldım. Güzel oynadın ama biraz daha erken sıkmalıydım.
Ron Andrew.
Evet, şimdi bize ne gelmiş ona bakalım hemen. Al, özel etkinlikler. Oho, 4 gün var lan. Özel etkinliğin başlamasına. Hemen buradan seviye yükseltelim. Yükseltelim. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız önerilerinizi verin bana. Hem ben de kullanayım. Hem de daha iyi gelişmiş oluruz. Bizde şimdi kaç karakter var hemen bakalım. 5 tane. El Primo, Bull, Shelly, Ninja, Colt. En sevdiğim de El Primo ve Colt'tu. En sevdiğim karakterler. Şunun görevini bitirek de ondan sonra da videoyu da bitiririz.
Too pretty for
Abicim ne yapıyorsun ya? Neredesiniz ya? Gösterin hadi yüzünüzü.
nice headshot. No way.
Oh be, son canlı aldım adama.
Prime time, baby.
Neredesiniz? Oo, burada savaşıyorlar.
Cheater! Oh, mommy!
Oha. Ben adam vurdum, adam da beni vurdu. <laughs> Güzel oynadın.
Time for trouble.
Bunun görevi bitmiş mi? Bakalım bakalım. 5, 6, 7, 8. 3 tane kalmış. Hemen bakalım. 3 tane daha oynayacağız ve bitireceğiz. Hadi abi. Çabuk gel abi. Hadi abi. İşimiz gücümüz var abi. Hadi abi.
Watch out, here I come.
Siz kim arıyorsunuz lan? Hadi gelsene lan. Gel lan. Korkan sizin gibi olsun lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayan Brawl Stars'dan istek atabilir. Adım Brawl Stars'da adım oyun rotası. Oyun rotası diye yazın. Oradan istek atın. Sizle de beraber oynayabiliriz. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Abi tamam. Tamam abi, ne vurdun ama ha. Sultan abi. Sultan Nur abi. Abi bizi üzdün abi ya.
Brawn and
Sen bir karşıma çık abi. Bir daha ne zaman çıkacaksın?
Brawn and beauty.
Neredesin lan? Çık. Canım az, canım az, canım az. Şuradan can alalım. Nereye saklandı? Oraya saklandı. Ha da orada.
Not the face!
Adamı ışık hızını aldım ya.
Selfie time.
Oo, burada savaş var. Bu enerjiyi ben alayım. Seni de ben alayım. Neredesiniz abi? Kafanızı çıkartın hadi. PUBG oynamıyoruz burada. Brawl Stars oynuyoruz. Hadi abi çıkart. Hah gördüm. Gel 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 gel. Oha.
Showtime.
Nereye gitti lan adam? Seni de aldım ben. Bitti bu kadar. Kolaydı abi. Kobra Alibo çevrim içi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bana abone olan arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle devam edin. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Videolar gelmeye devam edecek. Hadi şunun görevini bitirelim biz.
Ready for pain?
Arkadaşlar bu arada bu da PUBG gibiye benziyor. Yani siz ilerledikçe karşınıza zor kişiler geliyor. Kaçma, kaçma, kaçma. Sana kaçma dedim ama.
Check out my guns.
Çabuk yüksel hadi, can yüksel hadi, can hadi hadi çabuk ol can. Oh be, nasıl aldım adamları lan. İki kişiyi birden aldım.
Prime time, baby.
Öbürleri nerede? Hesaplaşma. Bunun hayvanını aldım. Öbür hayvan nerede?
Too pretty.
Ama nasıl ya? Rabia, Rabia diyoruz. Rabia seni tebrik ediyorum.
Brawn and
Bu videoyu dinliyorsan seni çok ama çok tebrik ediyorum. Bir tane kalmış lan hadi. Hadi bunu yeniyoruz arkadaşlar hadi. Bastırın. Like'ları bastırın like'ları. Hadi bakayım.
too pretty for pain.
Abi seni kovalıyorum ben, sen nereye kaçıyorsun? Adam bir canı bile gitmedi lan.
Hey, watch it.
Tamam abi tamam, bir şey demedim. Ömer Kral abi ne yapıyorsun abi?
Time for trouble.
Ne yaptın abi ya?
Brawn and beauty.
Hadi bakayım. He he iyi vurdu. Nasıl bir şey lan o? Adamın nasıl bir ismi varsa.
Check out my headshot. This is too
Son anda kurtuldum lan o. O neydi lan? Alana gitmeyelim.
number one.
Allah'ım nasıl bir şeydi? Nasıl bir şeydi o? Orada olay var. Geliyorum. Canımı biraz toplayayım geliyorum. Oh my god. Bayağı bir olay.
Alanda öl hadi, alana ölsene ya. TH gel buraya, kaçma TH. TH neredesin TH? Hadi TH seni aldım TH. TH seni aldım hadi. Vallahi aldım, billahi aldım. Oh be, neymiş bu? Kardeşim senin nasıl bir isim olduğunu bilmiyorum ama TH seni tebrik ediyorum. Güzel oynadın, güzel kastın. Güzel.